Duy kalkma. Ötüy ötüy. Çünkü kendi kafayı sana merkez. Ben Emir'in hem yaramaz hem Mustafa Gaffur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel Poppy Playtime Chapter iki Mommy Long Legs animasyona tepki vereceğiz arkadaşlar. Hiç uzatmadan animasyonumuza başlayalım. Hu hu.
Quick, everyone! If we don't get this anti-mummy long leg serum concoct soon, we're all done for! Venom powder, crushed spider fangs, and a bunch of other dangerous chemicals.
Zehir tozu, ezilmiş örümcek dişleri ve bir grup diğer tehlikeli kimyasallar.
This should be all we need. Now stir it all together and hurry!
Siz neler yapıyorsunuz burada? Arkadaşlar, Poppy, Huggy ve biz. Ortadaki biz oluyoruz bu arada. O elleri kullanan var ya. Bu üçü bir karışım elde ediyorlar. Bir serum hazırlıyorlar. Ama ne serumu ne karışım bilmiyorum.
You sure it'll work?
Devam edelim. Ne diyor? Bu serumla beraber küçücük bir bebeğe dönüşecek. Emin ol işe yarayacak. Kim? Mam...
Someone's being naughty!
Ha, Mommy Long Legs. Hmm, biri daha yaramazlık yapmış.
Player! <laughs> Huggy Wuggy!
<laughs> Şimdi Mommy Long Legs bebeğe mi dönüştü?
It worked!
Ana!
Oh, yikes.
Bebek Mommy. <laughs> Huggy Wuggy de bebek olmuş. Biz de bebek olduk.
Did the room get bigger all of a sudden?
No? Oh, look at yourself, player.
Poppy hariç herkes bebek mi oldu şimdi burada?
You're a baby too.
Aa.
You're all babies.
Şimdi arkadaşlar bu üçü bir plan yapmış, tamam mı? Mommy Long Legs'i nasıl küçültebiliriz diye, Mommy Long Legs'i bebek haline nasıl dönüştürebiliriz, onu nasıl zararsız hale dönüştürebiliriz diye bir karışım yapmışlar. Ve bu karışıma yanlışlıkla Huggy Wuggy ve biz de dahil oluyoruz ve bebek oluyorlar.
Quit crying and pull yourself together. We gotta find a way to fix...
Poppy hariç. Evet, kendinizi bir araya toplayın, bir an önce bunu düzeltmenin yolunu bulalım.
Whoa! Mommy Longlegs is on the move.
Aa, uzun bacaklı anne gidiyor.
No!
Bir dakika, uzun bacaklı anne mi dedim?
Mommy, come back!
<laughs> Artık onun adı kısa kollu bebek.
Okay.
<laughs> Hazır yaz da geldi, kısa kollar çıksın.
Stay calm. Solve the problem.
Hu hu.
There. That should keep you from crawling away.
<laughs> Oğlum Mommy Long Legs'e bakın ne kadar masum duruyor.
And an antidote. I even got some toys in there to keep you busy.
Evet, ona oyuncak verelim diyor. Aa, oyuncaklara bak.
These are the same lame toys that are always laying around.
Aa, Rüya burada bile karşıma çıktı.
Can you find anything cooler?
Just keep yourselves entertained, okay?
Boggy Bot var. Brown var.
I've got this.
Okey, Mommy Long Legs'i oyalayacak oyuncaklar veriyorlar arkadaşlar.
Fine. We'll do our part, Poppy.
<laughs> Abi çok komik. Lan kaçtı Mommy Long Legs. Abi bir şey diyeceğim. Huggy Wuggy de bebek oldu. Huggy Wuggy de kaçırdı bu arada. What? Evet, Poppy gene bir karışım yapıyor.
Phew, that's a relief.
Poppy beceremiyorsan yapma.
For a second there, I was a little worried that...
Bu arada Poppy hepsinin annesi mi oldu?
Where'd they go?
It's me. Uh, I think it's nap time.
<laughs> Şekerleme mi?
Player, you had one job!
I'm sorry, Poppy. I love you.
<sighs> It's fine, okay?
Poppy bebek, Poppy üzerine gitme.
You just stay put. I'll go track down the others.
Tamam sen kal diyor, ben diğerlerinin izini süreceğim diyor.
You got it, boss.
Poppy tek başına yola çıkıyor. Ve bizimki de uyuyakalıyor abi bebek. Bakalım Poppy, Huggy Wuggy ve Mommy Long Legs bebeklerini bulabilecek mi? Ay, eteğini de kaldırmış ya sanki Türk.
Huggy! Mommy Longlegs!
Bu, bu hareket Türk annesi hareket değil mi? He? <laughs>
They can't be too far, right? They're babies. How far can they have gone?
Fazla uzağa gidemezler onlar bebekler. Haklı.
<laughs>
Lan nereye? Havalandırma deliğine bile gitmişler.
Slide! Slide!
Huu! Ulan normal çocuklar, normal bebekler parktaki kaydıraktan kayarlar. Bunlar havalandırma deliğindeki ventten kayıyorlar ya la. Eee işte lanetli oyuncak olmanın şeyi bu.
What? Where am I?
Aa, bu Chapter ikideki yerler değil mi?
Hello?
Aa, aynısı.
Mommy Long Legs!
Anam tırtıl. Huggy Wuggy kaç.
Where'd you go? Are we playing hide and seek?
Huggy Wuggy kaç. Tırtıl arkadaş, Chapter ikideki tırtıl orada. Anam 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 anam. Tırtıl tık tık diye ses çıkarttı.
Oh, that's no fun. I'll be quieter.
Mm, hey, don't use that voice. You're scaring me.
I'm afraid that's the point, dearie.
Hey, o sesi kullanma, beni korkutuyorsun.
I want you terrified.
Korkarım, asıl nokta bu canım, seni istiyorum. Bu kim lan?
She's in trouble!
Tırtıl değil mi?
I gotta help her!
Tırtıl nerede? Huggy Wuggy senin başın daha büyük belada kanka.
Is someone lost?
Mommy Long Legs'e yardım etsene.
Uh, yeah!
Tırtıldan kaçmaya bak.
Have you seen a little spider around here anywhere?
That's a good question. Why don't we play a game while I try to jog my memory?
Buralarda herhangi bir yerde küçük bir örümcek gördün mü? Bu iyi bir soru. Hafızamı canlandırmaya çalışırken neden bir oyun oynamıyoruz?
I don't think I should play with you.
Onunla oynamam gerektiğini düşünmüyorum.
Haven't you heard the saying, a stranger is a friend you haven't met yet?
Yabancı arkadaşları değişini duymadın, henüz tanışmadın. Ne diyor lan bu? Neler oluyor? Burada iyice kafam karıştı.
Huggy? Mommy Longlegs!
Lan bu Chapter birde kalmış.
Oh?
<laughs> Kanka onlar Chapter ikide. Sen Chapter birde kalmışsın.
Hey, this, this isn't funny.
Poppy?
Show yourself! Oh, there's gotta be a weapon here somewhere.
Bu gizemli kişi kim? Böyle bir anda çıkıyor gölge gibi, o kim?
Ha! I'm armed now. You hear me? Whoever you are, I'm not afraid.
Aha. Yapıştı vallahi. Lan e bu biz.
Ha! You should have seen the look on your face.
What are you doing here? I thought you were holding down the fort.
Burada ne yapıyorsun diyor.
I burped myself awake. Now I'm hungry.
Well, let me find the others.
Ha, acıkmış.
Then we can see about getting some food.
Poppy annesi sanıyor. <laughs>
No! Food now!
Okay, you really got that baby part down, don't you?
Aa. E, bayağı acıkmış arkadaşlar. Ağlıyor açlıktan. Anam ne oluyor?
Wait, what's happening?
Bir şeyler oluyor.
You're getting younger! You can't even touch you anymore.
Gençleşiyorsun mu? Ne alaka ya?
We have to find the others before they age into oblivion!
Oha, daha da bebek oluyor. Lan. Arkadaşlar iyice bebek oluyorlar. Aa, bu kim?
Now that's rich.
Yengeç.
All those years you tormented, I begged to be left alone.
Chapter ikide yengeç falan yok değil mi lan? Ben yengeçten çok korkarım. Kıskaçlı kıskaçlı.
Now the shoe is on the other claw.
Bu yengeç bir örümcek. Bu, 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 bu ne ya? Mommy Longlegs'le ve Huggy Wuggy daha çok gençleşiyor mu arkadaşlar?
Don't worry, my dear.
Eğer onlar da gençleşiyorsa yani bebeklikten daha fazla ne kadar gençleşebilirler onu da bilmiyorum.
It'll all be over soon.
Anca embriyo olurlar falan filan yani.
Where'd you go? Come back here.
Şimdi hepsinin başında bir bela var.
I tire of the chase, child.
Huggy Wuggy'nin tırtıl, Mommy Longlegs'in de bir yengeç gibi bir şey.
Slow down so I can catch you.
Tasmalı tırtıl. Bu ne abi?
If you say so.
Tasması bile var ya. Köpek mi la bu tasma taktınız tırtıla?
Yes, that's it. Just stay right there.
Take a hit, Caterpillar. I don't want to play with you.
Ah!
Tırtıl Huggy Wuggy ile oyun oynamak istiyor. Huggy Wuggy de tırtılla oyun oynamak istemiyor arkadaşlar.
Ah! Party pooper! We've got a party pooper over here!
You're the party pooper.
No, you are! And we have a special way of dealing with party poopers.
Tırtıl bana bir sevimli geldi ya animasyonda. Acaba Chapter ikide de sevimli midir sizce?
Oh yeah?
Kesinlikle değil.
You and what army?
Animasyona inanmayın bence. Anam.
You'll see, we're gonna make you pay.
Orduyu göreceksin. Ne ordusu lan? Lan!
Are they friendly?
What do you think? They love eating naughty children, and you've been extra naughty.
Arkadaş canlısı mı acaba onlar? Yaramaz çocukları yemeyi seviyorum ve sen fazla yaramazsın.
Wait! No!
Hayır hayır, ben çok uslu bir oyuncağım.
Time out! I don't want to play this game anymore!
Vallahi bak.
Too late. Attack!
Lan hayır. Arkadaşlar ordusu var. Huggy Wuggy'ler geldi, evet. Renkli renkli. Uzaylı var, sarı var, yellow. <laughs>
Yeah!
Oğlum o, o da Huggy Wuggy lan. Şşş. Huggy Wuggy'ler Huggy Wuggy'yi kovalıyor. Böyle saçma bir şey. Aha bir havalandırma deliği daha.
Ugh, I can't reach it!
Oğlum hepsinin tasması var. Bak ben bu tasma olayına bir ayar oldum ha. Aha.
No! What's happening? What do you do to my babies?
I don't know, but they deserved it!
Elektriği yediler.
Sorry about your boo-boo! Please don't kill me!
Biri tasmasını çıkardı. Lan Mommy Longlegs senin bıyığın niye var? <laughs> Yoksa bu gitgide yaşlanıyor mu?
You may have outmaneuvered me once, child, but I have a feeling your luck is about to run out. I'm going to enjoy this. Any last words?
Go away, go away, go away!
Ana. Mommy Longlegs bayram şekerine dönüştü. <laughs>
Mommy Longlegs! You're an egg now?
Mommy Longlegs.
<laughs> I gotta get you back to the others!
Fine, Beanie.
Yumurta olmuş.
Just run away. If you're gonna be a bully, we don't want you here.
Bir dakika. Hepsi gençleşiyor ya.
See you never!
E Mommy Longlegs de bir örümcek. Yumurtanın içinden çıkıyor. E gençleştiklerine göre bebeklikten yumurtaya döndü. Oha! Olaya bak.
Huggy? Mommy Longlegs? Spit that out. Blocks are not for eating.
<laughs> Lan lan ne yapıyorsun?
Guys, you back here?
<laughs> Bronu yiyecek.
Stop that. Quit it. Huggy? Is that you?
Where are they?
Bir örümcek yumurtası aldım <laughs> gidiyorum.
I heard him.
Eyvah, Huggy Wuggy de galiba iyice bebek oldu.
Huggy? Huggy, where are you? This egg must be all that's left of Mommy.
Aşağı bak, aşağı, iyice küçüldü ya, aşağı bak.
If we don't find Huggy soon, who knows what might happen to him.
Eğer biraz daha geç kalırlarsa bu yumurtahaneden geriye hiçbir şey kalmayacak galiba arkadaşlar.
Poppy! I'm right here!
Lan Huggy Wuggy'ye bak. İyice küçüldü. Hayır, hayır Poppy, Poppy.
Poppy!
Dur, yavaş, yavaş.
I'm here! I'm here!
Oh my goodness.
Eziyordun az kalsın Huggy'yi.
Player, I found him! I found him!
Arkadaşlar hepsi de gitgide küçülüyor. Hepsi de gitgide iyice küçülüyor yani.
Interesting.
Ana biri yakalanmış.
They're all babies. That almost makes this too easy.
Yengeç birini yakalamış arkadaşlar.
<laughs> Just, just gotta make it to the lab before anything worse happens.
Aa, Poppy hepsini kaçırıyor. Nasıl? Daha demin yengecin elindeydi bu. Allah Allah. Anam ne oluyor lan?
Uh, Poppy?
Just hold on. Everything will be okay. I hope.
Şimdi laboratuvara gidiyorlar arkadaşlar ve bu durumu düzeltmenin bir hal çaresini bulmaya çalışacak Poppy. Evet, başlıyor gene.
Okay, one more chance to get this right. If I mix the compounds the opposite way, maybe I can...
Bilim kadını Poppy. <laughs> Eğer bileşikleri ters şekilde karıştırırsam nesneleri zorlayabilirim belki diyor.
Push the fangs.
Yani ters yapacak. Daha deminki yaptığı şeyi tersten yapacak. Bu sefer de hepsi yaşlanacak.
Start fighting again.
Dede nine olacaklar. <laughs>
Sorry, am I interrupting something?
No! Get out of here!
What a lovely appetizer.
Here goes nothing!
Hayır. Onu yiyecek galiba. Aa. Hah. Sonunda düzeldiler. Aha dede oldu bak.
Better than I could have hoped.
What's happening?
Yengeç dede.
Go on, Gramps. You don't want to waste your twilight years.
<laughs>
I'll get you for this, Poppy, just as soon as I...
Önce herkesin bebek olduğu, sonradan her şeyin yoluna girdiği güzel tatlış bir animasyon olmuş bence arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Eğer sizin de hoşunuza gittiyse videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu arada Chapter iki bugün geliyor dediler. Gelmedi. Nerede bu Chapter iki? Hani bugün geliyordu? Akşam gelecek mi acaba? Oh! Akşam gelebilir mi? Onu da pek sanmıyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal bu oyun yarına kaldı. Ya da bilmiyorum ne zaman çıkacak yani. Bu akşam bakalım gelecek mi arkadaşlar? Geldiği an direkt Rümeysa ile Poppy Playtime Chapter iki yolculuğumuz başlayacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye bye.